Geçtiğimiz 4 yıl benim için harikaydı. Türkiye'de ve dünyada şampiyonluklar yaşadım. 2019'da yılın e-sporcusu seçildim
Yılın e-sporcusu Çakıl Iroh Develi.
ve ülkemi yurt dışında temsil etme şansı buldum.
Uba as well to the ground. Only Gustav left, and Iroh has the control here.
Oh, ho, ho, ho.
Will get all of them. What a great move from Iroh. And he's gonna get Rookie too.
<laughs> I mean, look at this guy.
Başardıklarım bana sanki bir rüyadaymışım gibi hisler yaşattı. Ama bunlar yeterli değil. Artık yeni bir hikaye yazmanın vakti geldi. Wildcats'le yeni bir başlangıca hazırım.